Güneş doğuyor her sabah ama içimde hep aynı gece var.
Her sabah ışık vurur ama içim yine karanlık. Yaklaştığım hayaller bir anda olur uzaklık. Gülmek kolay derler ama yüzümde yok o şans. Meğer yüküm değer vermeyenlerden kalan birer iz, birer yanık. Bazen uzaklara kaçmak gelir içimden. Bu dünyada mutlu olmak için biraz bencil ol der içimdeki ses. Huzuru buldum derim, bir bakarım yine fırtına eser. Kaderle yürürüm ama içimde saklı bitmeyen bir keder. Bir umut tanesi tutar bazen ayakta insanı. Güneşin doğuşu, yıldızın parıltısı taşır yarını. Şükür, sabır, tevekkül, hepsi içimde bir fısıltı. Zaman akar gider, bende bıraktığıysa derin bir kırıklık. Ey hayat, ne zaman gülecek yüzümüz? Her düzeliyorum derken yıkılıyor günümüz. Kalbim yorgun bugün, nefes aldıkça daralıyorum. Umudun bittiği yerde duruyorum. Ey hayat, ne zaman gülecek yüzümüz? Bu yol karanlık ama yürümeye mecburuz. Sanırsın acı yeter ama değil bu son. Hayat fısıldar: “Daha iyisine hazırlıyorum, dayan kızım…” Her şeyi zamana bıraktım ama zaman beni tüketti. Kaybolan yıllarım, tükenen umutlarım içimi esir etti. Tam her şey düzeliyor derken bir haber geldi. Dünya söndü, gerçek dünya, yalan dünya. Bugün var, yarın çöktü. Herkes aynada sadece gülen yüzünü gösterir. Kendi karanlığın içine gömer, derine saklar, kimse bilmez. Bugün kalbim ağır, nefes aldıkça sıkışıyor içim. "Hayal kurma, üzülürsün" dedi bir dostum. Belki de haklıydı, kim bilir. Yoldayım, yol karanlık, aydınlığa yürüdükçe engeller daha da çoğalır. Bir an durup düşünür insan, bu yolun sonu gerçekten var mı? Ey hayat, ne zaman gülecek yüzümüz? Her düzeliyorum derken yıkılıyor günümüz. Kalbim yorgun bugün, nefes aldıkça daralıyorum. Umudun bittiği yerde duruyorum. Ama bilirim ki en karanlık gece güneş doğmadan hemen önce olur.